They figure me a dead motherfucker calling me James Lee without the collar that I be the reaper with the black hood on the set, young snug with the blood red leg, pumping massive bodies hanging on the thread.
Osmanlı Devleti ile beraber karşınızdayız. 7-7 Favela. İki takıma da başarılar diliyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Emre Orhan alttan.
Ben tanıtım yapacağım diye bekliyorum.
Tamam gidiyorum.
Çamaşır 2.
Koş Orhan koş koş koş.
Birisi iyi uçuşlar mı dedi?
Kuruyorum A'ya.
30 36 can.
Bomba kuruldu.
Merdivende büyük ihtimal.
Hadi sigaram.
A kapı.
Belki bir ihtimal diye bir şey deneyeceğim de. Allah büyüktür.
Gladio kazandı.
İyi uçuşlar beyler.
Bombayı kur ve patlat.
Öndeyim, direkt basıyorum ben aşağıdan.
Evet aynı şekil Emre, kuzenler alttan. Kardeşler üstten, enişteler de ortada.
Abi şu maviyi
Orhan yukarı indi. Orhan arkan.
Aldım aldım.
A kapı, A kapı. Lastik.
Tam Orhan
Mert.
Ömer öldü. Kısa var. Kısa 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 kısa.
İnce.
Alt geldi ya. Küçük merdiven, küçük merdiven. Allah'ım. Küçük merdivende. Kurun la Tolga abi. La vuruyor öyle seni.
Kuruyorum.
Vuruyor, kolunu görüyor. Biraz daha içeri gel. Heh.
Bomba kuruldu.
Bizim base'e bir dikkat etsene Kaan. İçime doğdu lan. Benim doğanım oluyor biliyorsun. Tolga abi bir daha gösterme, o seni yer.
Biliyorum.
Alt geliyor Kaan. Helal.
Alt alt.
Anam kim o ne?
Altta altta altta.
Oha.
Büyük mer.
<laughs> Büyük. Oğlum adam ne yaptı
Helal.
Gladio kazandı.
lan?
İbneye bak ya.
Havada gördüm biliyor musun C5'i?
C5 ağzına soktu. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Ha?
Oğlum süperdi ya.
Abi A kapı çıkıyorum.
Oyuncularımızdan Bonzi bugün formunda değil. Evet Alparslan, ne demek istiyorsun?
Ölüyorum arkadaşlar. Korona oldu.
Orhan adam yanında lan.
Ne yapıyorsunuz lan manyaklar?
Birinci mavi öldü.
Gladio kazandı.
Ben daha önce bulsana şunu olan ya.
Evet, oyuncularımızdan Bonzi'nin bugün formsuzluğu çok dikkat
Abi aşağıdakiyle.
Bombayı kur ve patlat.
çekiyor. Evet Alpaslan Çağman Bonzi Bey, ne düşünüyorsunuz?
Aleykümselam Oğuzhan. Ben Arap atayım beyler.
Evet, oyuncularımızdan Hakan'a söz vermek istiyoruz. Delilerin delisi Hakan, ne diyorsun?
Lan aşağı düştüm ya.
Herkes önünden çıkıyor ya.
Alt var.
Kısa bak kısa. Gri kısa.
Çamaşır. Çamaşır aşağıyı kesiyor. Öldü.
Abi gir gir, devam et, devam et, durma durma, devam.
Büyük mer, büyük mer.
Büyük Mert.
İkisi altta. Büyük mer.
Büyük Mert. Aşağı kaçtı. Geldi geldi.
Ay!
Vur lan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Helal.
Helal lan sana.
Helal sana lan.
Gladio kazandı.
Oğlum bak siz bizi tanımıyorsunuz ha.
Olala.
Kralınıza söyleyin, tacı bende.
Gel canım.
Bombayı kur ve patlat.
Adamın maçın en başında yazdığını duydunuz mu?
Ne yazdı?
İyi uçuşlar dileriz yazdı.
Kanka ben de ondan sonra dedim ya, Tekel Esport'la başarılar dilerim. <laughs>
Abi biri çamaşır bas. Tikleyebilir.
Oha.
Devam devam Orhan Emre gel, ben de yanınızdayım gel.
Büyük mer geliyor.
Sarıda var bir tane. Net info sarı.
Sarı sarı.
Alt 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 3 can bizim base kaçtı. 3 can.
Gri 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 var.
Oğlum 3 can bizim base lan. 3 can.
Gri var, gri var, gri var.
Tamam 3 can bizim base. 3 can sadece arkadaşlar bizim base'de. Alttaydı yani. Vurdum vurdum da bayağı.
Tamam gel Orhan B'ye git. Orhan Kaan B'ye de git.
Yok yok, Orhan'ın yeri çok iyi lan. Orhan hem küçük merdiveni de kesiyor.
Oğlum.
Lan oğlum bir durun ya.
Bomba kuruldu.
Evet adam haklı. Emre ağzımıza sıçayım ikimizin de.
Yani.
<laughs> Evet.
Yok info falan falan.
Kanka 3 canı var, tek mermi yani. Vuramazsan zaten yaşama. Adam bütün şarjörü boşalttı lan.
Göt korkusu.
Ne yapıyor oğlum bu? <laughs>
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Orhan Emre süpersiniz kızlar.
Yala canım.
Helal lan size. Aldınız alacağınız gazı. LPG mi aldınız aygaz mı?
<laughs>
İpre kaldı.
Alparslan bu bomba senin için, iyi uçuşlar dilerim.
Tente var tente. Vurdum. O sisin içindeki ölmüş müydü ya?
Öldü öldü.
Lastik.
İkisi öldü.
O ne lan? <laughs> Üstüme düştü adam.
Salak ya.
Lastik 2, lastik 2. Bir bombaya gider. Büyük mer 2.
Bombam yok ki atayım Arap. Emre ne yapıyoruz kız?
Yakın var.
Emre seni kesiyor.
Ah. Bak sonra da.
Lan nasıl ölmüyorsun lan?
Zula kazandı.
İlla oyna diyorsunuz yani.
Bombayı kur ve patlat.
Valla B kursaydık alırdık ha.
Beyler skorumuz gayet iyi. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Sakin.
Bekle.
Sırf ben oynayayım diye mi kill almıyorsunuz?
Ben. Oraya
Lastik var.
Çöp çöp çöp.
gidiyorum.
İkinci mavi.
Oğlum, oyun bitmedi mi?
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Evet, aramızda bugün bir polis memuru var. Vatanımızın güvenle ve huzurla herkesin evde oturmasını sağlayan birisi. Evet Tolga Bey. Neler demek istiyorsun Tolga Bey?
Bizim masaya koştu bir tane.
Abi 7 tane bomba yedim ya.
İkinci mavi.
Çamaşır çamaşır.
Tamir 2. Lastik 2.
Tolga Bey şu an çekimdeyiz. Konuş biraz.
Tamam.
Kaan.
Emre solun var.
Zula kazandı.
Adamlar bize düşman oldu sanki.
Bombayı kur ve patlat.
Abi A kapıyı vurursam tutmayın beni. Kapının önündeki taşa çıkmış bomba yememek için.
Asmadan vurdu beni.
Küçük mer, küçük mer. Helal lan Emre.
Çamaşır çamaşır.
Gladio kazandı.
Güzel krallar.
Devre.
Tolga abi bence klanın ismini
Roller değişiyor.
Efendim?
değiştirelim mi?
Ne?
Klanın adını değiştirelim mi diyorum ya.
Ne yapacağım? <laughs>
Tekel Esport değil de hani Tekel ailesi sanki böyle daha güzel duracak gibi.
Bomba bölgelerini koru.
İsmi bir gözünün önüne getir. Tekel ailesi.
Olabilir. Ama şu ismimizi çok iyi biliyorlar.
Ne bileyim. Tamam, Tekel ailesi abi değişmeyecek ki.
Aynen.
A kapı çıktı.
Bayağı iyi bir kapı.
Büyük Ferhat gibi. Lastik. Abi.
Adam önümde lastikti, lastik oldu.
Şimdi Necmi abi de.
Büyük merdiven geldi lan.
Kaan'ım, helal Kaan sana.
Necmi abi değil.
Sarı sarı da Ronaldo Ronaldo. Bonzik tara kız.
Gladio kazandı.
<laughs>
Abi vurmayın da adamları ben öldüreyim ya.
Bomba bölgelerini koru.
Baktım B'ye bir ordu geliyor. Bir 10 ES, bir 10 ES.
Dedim orada dur.
Neyse altta ben bakayım madem ya.
Birine vurdum aşağı düştü.
Bir ona, bir ona.
Senin vurduğun yaşamaz ki ya.
<laughs>
Gri geçerse haber ver.
B, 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 B.
Abi A kapı yok.
Ne oldu la? Adam kalmadı.
Kendi mavisi 2.
Bir adam göreyim. Durun lan. Durun bir adam göreyim. Durun lan.
Oynayacağınız oyunu sizin ben ne diyeyim. Aa, adam kapı çıktı kapıda.
Bir tane.
Gride. Büyük mer atladı.
Bir lan. Lan bitir lan.
Gladio kazandı.
Başım çok ağrımıyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Kaan sen de al lan.
<laughs>
Allah'ın Kaan. Ya taraya taraya git. Tara havaya.
Yapma bunu ya.
Bonzi nerede? Onun yanında sıkacağım amına. Gel lan buraya. <laughs>
Gladio kazandı.
Oynayacağınız oyunun ben ne diyeyim ya. Adam görmedim ya.
Maçı kazandın.